Ben işi bilmiyorsam, girip fonları tek tek bilmiyorsam, o yüzden hani, e, işi bir bilene sormalıyım ki bu arada hani biz on kişi toplansak o portföy yöneticisini hakikaten tutamayız. E, bir yandan avantajlarına bakıyorum. Foneria bunun için benden bir, e, ekstra ödeme almıyor, böyle bir talebi yok. Yani hakikaten, e, parasını doğru yönetmek isteyenler için, e, bulunmaz bir şey. Türkiye'de ilk ve tek üstelik hani bundan, e, herhangi bir kazanç sağlamadan bu hizmeti veren. E, ve ben şeyi de mesela bilmiyordum hocam, bu, bu işe çok girmeden önce bu tarafta otonom portföylerde de bir alt limit sınırlaması da yok. Yani yüz liranız varsa örneğin bugün Foneria'ya girin, e, paranızı otonom portföylere koyun, görün ne olacağını, hani bir deneyimleyin. E, yatırımında hocam hep sizler de dersiniz hani bir yatırım yapmanın miktarı yok. Herkes bütçesine göre, e, gider kalemlerine göre bunu organize edebilir diye.
Evet.
E, hakikaten bence çok kıymetli. Burada, e, ne oluyor? Kullanıcılar Foneria'ya girdiği takdirde onlara bir, e, bu yatırım eğilimlerini ölçmek için bir analiz yapılıyor. Ve kişinin, e, yatırım alışkanlıklarına göre ona bir takım, e, otonom portföyler sunuluyor. Yani örneğin bana göre belki Go iki, e, daha avantajlı ama başka bir izleyicimize göre belki Go dört daha, e, avantajlı.
Evet.
Burada sizin hani bir takım alışkanlıklarınız yapay zeka tarafından, e, size sorulan sorularla anlaşılıyor ve size uygun olan da öneriliyor. Bence bu çok kıymetli ve, e, çok güzel, özel de bir hizmet. <laughs>
Çok doğru. Şimdi mesela bir tane mesela bir, e, bu portföylerden mesela dörtün bir tane grafiği ben size göndermiştim.
Evet, Go dördü bir, e, rica edelim arkadaşlarımızdan.
Evet. Evet.
Tek tek üstelik hocam arayüzde o kadar hani basit ve anlaşılır ki bakın, e, izleyicilerimiz de görüyor şu an ekranda. E, sağ tarafta haftalık, aylık, işte üç aylık, altı aylık, yıllık tek tek bu grafikte değerlendirmeyi görebilirsiniz. Şu an önümüzde altı aylık açık. Go dördün getirisini dolarla anında kıyaslayabiliyorsunuz. Şimdi bir bankayla çalışıyor olsanız belki bu datayı almanız sizin hani bugün akşam merak ettiniz. Hani bunu bir anda göremeyebilirsiniz. Foneria uygulamasının içinden istediğiniz anda gece aklınıza mı takıldı, merak mı ettiniz? Bakın, karşılaştırın, kendi grafiğinizi kendiniz yaratın. Go dört ile doları karşılaştırdığımızda altı aylık, e, grafiği önümüzde hocam.
Evet. Şimdi mesela burada, e, Go dördün işte altı ay boyunca biliyorsunuz kur tutuldu, kur zıpladı. Ya seçimden sonra işte, e, yol açıldı, dolar yukarı gitti, yüzde kırk arttı falan diyoruz. Bir tarafta da Go dörtten kastımız ne? İşte, e, yüksek risk, e, alabilirim diyen, ben biraz paramı bir kısmını yüksek kazanç için, e, bir kısım kayıba katlanabilirim diyen bir yatırımcının, e, parasının aktif yönetilmesi. Yani bunun içinde değişik yatırım fonları var ve zaman içinde gerçekten de aktif yönetiliyor. Bu ne demek? Döviz artacağı zaman biraz daha döviz almak, yok tahvil bono iyiyse ona geçmek filan gibi aktif yönetilen bir fon. Şimdi avantajını görüyoruz. Bakın alttaki ince çizgi dolar, yukarıdaki o açık ara, yukarıda giden de bizim Go dört fonun getirisi. Şimdi bunu niye gösteriyorum?
Evet.
Ya dolar her dönem en çok kazandırır. Ben dolarcıyım abi. Her durumda iyi dediğinizi varsayalım. Ama bakarsanız bu diyor ki bana yok bak Go dört daha çok getirmiş. Şimdi bunları hızlı geçelim. Bir tane de ben altınla kıyaslamasını rica etmiştim. Ona bakalım izin verirseniz. Şimdi mesela burada da gram altın e, farkı var.
Hı hı.
Yani bunları ben hızlı geçip asıl e, söylemek istediğim yere gelmek istiyorum. Bakın sarı olan da gram altın. Biraz açık bir renk ama görebiliyordur arkadaşlarım umarım. Benim gibi renk körü değillerse net görüyorlardır. Yukarıdaki açıklı Go dört var.
Estağfurullah hocam.
Ve ben yok abi dolar değil ben altın aldım. Bakın altından da fazla kazandırmış. Şimdi bunlar olabilir. Yani şunu diyebilirsiniz. E tabii canım zaten o da fazlaydı. Çünkü işte hisse almıştır. E borsa gitti zaten. E borsa hisse senetleri konduğu için Go dört çok gitmiştir. Çok normal. Ben de zaten borsaya girmiştim. Çok kazanmıştım. Sen niye bana bunu gösteriyorsun denebilir. Şimdi asıl söylemek istediğim hikayeye gelmek için üçüncü grafiği rica edeyim. Yani e, Borsa İstanbul'la kıyaslamasına gelelim.
Evet.
Şimdi bakın bu gerçekten şöyle başarılı. E, biz hisse senedini yakaladım. Çok da iyi bir yerdeyim. Aldım hisseleri. Bakın aylarca borsada kalmam ne kadar iyi olmuş. Borsa İstanbul e, Go dörtten daha çok kazandırmış. Çok zekiyim diye ben bunu takip ettim. Bir ay, iki ay, üç ay, dört ay. Sonra son dönem çok güzel bir şey var. Siz hissede kaldım, daha çok kazandım. Bak senin fon kötü getiriyor. Bazen yaparlar çünkü. Fon kötü getiriyor. Ben hisse aldım daha iyi diyorsunuz ama bir yerden sonra siz o hissede kaldınız. Hadi burada kaldıysanız ve çıktıysanız harika da bunu yapmak çok zor. Siz bunu daha uzun soluklu tuttuysanız en sağ tarafa geldiğimizde yani son çizgiye, bilmiyorum benim mouse'um görünüyor mu? Son çizgiye geldiğimizde
Mouse'unuz görünmüyor hocam ama izleyicilerimiz takip ediyorlardır eminim.
okay, en son çizgiden itibaren yani iki grafiğin yer değiştirdiği bir çizgi var bakın orada. İki grafiğin yer değiştirdiği yani Go, Go dördün artık yukarı çıktığı bir nokta var. Oradan itibaren şunu söylüyoruz. Aa işte aktif yönetim bu. Yani siz ben doğru zamanda hisse aldıysam yatırım fonundan fazla kazandım. İyi de yanlış zamanda hisse aldıysan ne olacak? Burada elimizde şu var. Uzun soluklu baktığımda geriden daha az bile gelse altı ayın toplamında borsayı yenmiş bir fondan bahsediyoruz. O zaman demek ki bunlar ne yapıyor abi? Hisseyi alıyor atıyor. Ben de aynısını yaparım derseniz bakın öyle yönetilmeyen bir fonla karşı karşıyayız. Çünkü deminden beri bizim asıl söylemeye çalıştığımız şey bu. İnsanoğlu hata yapar, bazen kendi hatalarına sahip çıkar, bazen hata yaptığını kabul etmez, bazen gaza gelir, e, sabah böyle işe giderken bir haber duyar, panikleyip hisselerini satar. Birinden bir şey duyar, panikleyip alır filan. İnsan hata yapar. Foncular hata yapmaz mı? Onlar insan değil. Evet, foncular insan değil demek isterdim ama öyle değil. Şimdi foncular da insan ama çok ciddi bir fark var. Onların disiplin kuralları var. Sizde bende olmayan. Yani siz kendi kendinize elli kere, siz dersen çok kötü bir örnek olacaksınız siz ama başkalarına örnek vermek lazım. Şöyle örnek verirsiniz.
Yılbaşında rejime başlayacağım. Onun için dedim siz kötü örneksiniz ama. Yılbaşında rejime başlayacağım. İşte pazartesi ben ders çalışmaya başlayacağım. Çarşamba, dikkat ederseniz bunların ortak özelliği ileri tarihtir. Sallamasyondur o iş yani. Tamam. Arkadaşım bir şeye başlayacaksan on dakika sonra başlaman lazım. Hadi başla. Yok yok pazartesi başlayacağım. Yılbaşı geçsin abi salı günü diyete başlayacağım falan. Şimdi bunlarla işi sallarsınız ve o gün geldiğinde başka bir bahane bulursunuz. Şimdi foncu kendi parasını değil sizin paranızı yönettiği için bir sürü kuralı var. O kuralların dışına çıkmadığı için de her durumda benden daha disiplinlidir. Yani bazı arkadaşlarım iddia ediyor ya ben foncudan daha iyi yönetirim. Yani portföy yöneticisi, foncudan kastımız da portföy yönetim şirketindeki lisanslı, S P K lisanslı portföy yöneticisinden bahsediyoruz. Yani bu adam bunun eğitimini falan almış, yetmez. S P K'dan lisanslı falan almış, yetmez. Belli bir süre çalışmış, yetmez. Bir de kendini kanıtlamış ki adam işi almışız. Şimdi böyle birisini yeneceğinizi iddia ediyorsunuz. Hani piyasayı yenecektiniz ya. Nasıl olur o iş? Arada bir olur. Yani herkes böyle dünyanın içinde normal ilerlerken kafasından bir tane kripto uydurur adam. Tesadüf alır, tesadüf artar ve kendisine mal eder. Abi çok doğru hareket yaptım. Ben bazen duyuyorum, bazen arkadaşlarım gelir, bankada filan da oluyor. Ya Hakan diyor, benim bir müşterim var. E işte ne derse çıkıyor. Abi diyorum ne derse çıkan bir adam niye hala senin müşterin ya? <laughs> Yani anlatabildim mi? Bankayı almış olması lazım. Yani her dediğini tutturan bir arkadaş nasıl hala senin müşterin ya?
Çok doğru tespit hocam. Çok doğru tespit.
Nasıl oluyor bu şey ya? <laughs>
Bir de hocam bizde şöyle bir durum da var. Şimdi, e, insan kendi parasını yönetirken, e, ve dediğim gibi böyle finansal okuryazarlığı da çok yüksek değilse, yüksek olsa bile anlık olarak panik olabilir. Yani piyasa düşer, artar, satmaması gereken yerde satar, almaması gereken yerde alır.
Tabii.
Oysa ki hani portföy yöneticileri bu noktada aslında piyasayı önden o havayı koklayıp bunu öngörüp oraya artmadan önce konuşlanıyorlar ya da azaldığı zaman alınması gereken yerde, e, konuşlanıyorlar. Dolayısıyla sizin de dediğiniz gibi pek çok disiplini de, e, hayata geçirerek bu işi yapıyorlar. Yani bu bir iş. Onların hakikaten, e, çok böyle sıkı bir elekten geçirerek her şeyi bunu yapıyorlar.
Çok doğru. Yani şöyle bakalım şimdi. Yani kendine çok güvenen, kendinden çok emin izleyicilerimiz mutlaka vardır. En azından hani orta yolu bulalım. Bir profesyonel portföy yöneticisinin en az sizin kadar bu işin psikolojisini bildiğini hadi kabul edin. Yani ben daha çok diyeceğim dilim varmıyor. Aynı olsun. Ortalama bir portföy yöneticisinin en az bu konuda hadi yine en az sizin kadar eğitimli olduğunu varsayalım. Hani orada da kendimi tutuyorum sonuçta. Bunun okulunu okumuş birinden bahsediyoruz. Tecrübesinden bahsediyoruz. Psikolojisinden bahsediyoruz. Ve bunun kurallarına uymak zorunda olan birinden bahsediyoruz. Ve raporlama görevi olan birinden bahsediyoruz. Şimdi bu beş şarta sahip olan birini Zaman zaman yenebilirsiniz şansınıza ya da hakikaten aldığınız anormal bir riske karşılık. Ama matematik olarak, yani şöyle söyleyeyim ben size, bir portföyün ortalama riskini hesaplamak bile çok zor bir şeydir. Yani ekonomiden bir örnek vereyim. Çok sık gelir karşıma. Hatta bugün sabah bir eğitimde bir arkadaşım sordu. Dedi ki hocam sizin büyüme tahmininiz kaç iki bin yirmi dört ilk çeyrek Türkiye'de? Dedim ki bak kardeşim, dürüst olayım. Türkiye'nin büyümesinin kaç olduğunu benim tahmin etmem imkansız gibi bir şey. Yani sosyal medyada duyduğun benim büyüme tahminim üç diyen arkadaşların yüzde doksan dokuzu büyük banka ve aracı kurumların raporunu okumuş, bunların ortalamasını almış, aklına en yatanı sana söylüyordur. Yani Türkiye'nin büyümesini matematik olarak hesaplayabilecek Türkiye'de kurum sayısı otuz otuz beş tanedir. Bunu yapacak kişi sayısı da yüz kişidir. Kalanı ben dahil bir sürü kurumun raporunu okuyup aklımıza yatanı paylaşırız. Yani bir kere böyle bir şeyi tutturduğumuz zaman da bunu kabullenmek lazım. Yani siz ben portföy yaptım dediğinizde aslında portföyün varyansını muhtemelen hesaplayamazsınız. Varyansın ne olduğunu bilmeyen bir sürü insan portföy yönettiğini düşünüyor kendisi açısından. Ben de diyorum ki ya bak okey yap tamam ama bir de bunu dene. Birisi de burada bunu matematiğiyle yapıyor, kuralıyla yapıyor. Şimdi burada demin konuştuklarımızı özetleyen, yani hepsini gösteren bir grafiğimiz daha vardı. Mümkünse onu da rica ederim sevgili yönetmenimizden. Yani sonuç olarak Go dört çok aktif bir şekilde yönetildiği için bunu gösterip duruyorum.
Geldi hocam.
Yani siz örnek veriyorum altın gibi bir ürüne karşı sürekli altı ay boyunca iyi performans göstermiş olabilirsiniz.
Hı hı.
O zaman akla gelen abi sen doldurmuşsundur hisseyi, ondan kazanıyorsundur. Doldurmuşum hisseyi ama baksana son dönem borsayı da yenmişim. Demek ki aktif yönetmek böyle bir şey.
Şimdi hocam
Aktif yönetmek böyle bir şey.
Evet, yani bakıyoruz şöyle altından fazla kazandırmış, BIST yüzden fazla kazandırmış, dolardan fazla kazandırmış. E, bu ne demek oluyor? Gerçekten, e, işi bilen, e, sizin de dediğiniz gibi donanımlı, disiplinli portföy yöneticileri demek ki bu işi layığıyla yapıyor. Yani tablo, grafik açıkça bunu gösteriyor zaten.
Evet. Tabii bu arada şunu söyleyelim. Belki takip eden üç ay, buradaki ilk üç ayda olduğu gibi borsanın altında kalabilir. Bakın mantığı atlamayalım. Şimdi burada fonların fonu, bir fon sepeti yapılıyor aslında bakarsanız. Dolayısıyla duruma göre diyelim ki yüzde kırk hisse içeren fon, yüzde altmış döviz içeren fon aldı diyelim ki başlarda. E, o dönem borsa artınca sizin portföyünüzün getirisi borsa endeksinin altında kalıyor. Ama zaman içinde bunun oynama şansı olduğu için ha ben hisseyi arttırayım bilmem dövizi azaltayım dediğinde zaman içinde bunu yakalama şansına sahip bu tip fonlar. Onun için ne diyoruz biz? Al sat değil, uzun periyotlarda bakarsanız uzun periyotlarda bunu yakalayabilir. Örnek veriyorum. Şu anda içinde yüzde seksen hisse varsa bu fonun, Önümüzdeki üç ay borsa çok artarsa bizim fonumuz borsanın gerisinde kalabilir. Ama yine aynı mantık. iki ay sonra adapte olacak, hisse oranını arttıracak, başka bir şeyin oranını düşürecek. Ben de diyorum ki ya ben gerçekten işim gücüm var ya. <laughs> Sizle bu toplantıya kadar ben eğitimdeydim. Dün de eğitimde, yarın da eğitimde olacağım. Dolayısıyla ben niye bu arada bir de bunu takip edip buradaki arkadaşımı yenmeye çalışıyorum? Oyun mu oynuyoruz yahu? Yani biz burada paramızı maksimum değerlendirmeye çalışıyoruz. Böyle baktığınız zaman da demin söylediğiniz çok kıymetli. Normalde bu hizmeti siz Avrupa'daki, İsviçre'deki, İngiltere'deki pek çok şirkette bir milyon doların üzerindeki varlığınızla bu hizmeti alıyorsunuz. Varlık yönetim firmasına gidiyorsun. Herif diyor ki wealth management bir milyon doların varsa ben sana bu hizmeti veririm diyor. Biz burada bayağı Promete gibi, Prometheus gibi al kardeşim işte senin cebinde kaç para varsa biz bu hizmeti sana verelim demişiz. Dolayısıyla bunları gerçekten denemek lazım. Hani bunu evet Foneria çatısı altında konuşuyoruz ama yani biz hani Foneria'nın tüm ekibiyle de ben tanışırım. Yani Foneria kurulmadan önce de ben zaten yatırım fonu diyordum. Aa ne güzel ya, benim düşündüğüm e, işi yapan bir şirket var olmuş diye sevindiğim için şu anda sizinle beraberim. Yani buradaki mantık paranın profesyonel yönetilmesi. Piyasayı yenebilir miyizin cevabı da aslında bireysel olarak zaman zaman yensek de ortalamada bu şans dışında neredeyse imkansız. O zaman diyorum ki niye bunu deniyoruz? Bunu denemek yerine piyasayı takip eden profesyonel fonlarla bunu yapmakta fayda var.
Hocam sizin söylediğiniz gibi yani yüz liranız da olsa, bir milyonunuz da olsa aynı hizmeti Foneria'da alabiliyorsunuz. Herkes burada eşit. Bu, e, burada bu arada şu da var hocam. Şimdi biz Go dördü inceledik ya, siz uzun vadeli dediniz. Ama e, hızlı acil nakite ihtiyacı olanlar için de kişinin işte yatırım alışkanlıklarını, ihtiyaçlarını belirleyen bir e, Foneria'da en başta e, test gibi analiz oluyor demiştim ya, orada ona göre eğer acil nakit ihtiyacı oluşabilecek durumları varsa da hani Go dördü değil örneğin Go biri, Go ikiyi önerebiliyor. Yani bu tamamen kişiye özel analiz edilip Foneria içerisinde otonom portföyler sunuluyor.